Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yazlık bir modelin yapımını anlatacağım. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Şöyle şişlerim üç buçuk numara. İpim orta kalınlıkta. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şişimize ilmeklerimizi atalım. Şöyle ilmeklerimizi gevşek gevşek atalım. Çünkü bu model şöyle açılan bir model. İlmeklerimizi şöyle sıkmadan gevşek gevşek atalım. Benim örgüm birinin katlarından oluşuyor. Şöyle gevşek gevşek atalım. Şöyle gevşek olsun. Evet arkadaşlar, ben şişime on dört ilmek attım. on dört ilmek benim için yeterli. Modeli anlatmak için siz de örgünüze göre ilmek atabilirsiniz. Dilerseniz hemen modelimize başlayalım. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Sonra bir doladık. Şu her iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Tekrar doladık. Şu her iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bir doladım. Her iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Doladım. Her iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. Her iki ilmeğimi beraber ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Şöyle bir doladım. Şu arttırdığım ilmeğimi, yandaki ilmeğimi beraber ördüm.
Bir doladım. Şu her iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir doladım. Şu arttırdığım ilmeğimi yandakini beraber ördüm. Bir doladım. Şu her iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir doladım. Şu ilmeğim ile yandakini beraber ördüm. Bir doladım. Şu iki ilmeğimi beraber ördüm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz daha devam edelim. Model böyle devam ediyor. Bir doladım. Tekrar şu arttırdığım ilmeğimle yandaki ilmeğimi beraber ördüm. Bir doladım. Şu ilmeğimle yandaki ile beraber ördüm. Bir doladım. Arttırdığım ilmeğimle yandakini beraber ördüm. Bir doladım. Yine her iki ilmeğimi beraber ördüm. Bu model böyle çok güzel bir model. Sürekli böyle devam ediyor. Biraz bir sıra daha örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yandakini ördüm. Tekrar bir doladım. Şu arttırdığım ilmeğimi ve yandakini beraber ördüm. Bir doladım. Arttırdığım ilmeğimi yandaki ilmeğimi beraber ördüm. Bu model böyle sonuna kadar böyle, başka bir işlem yok. Artırdığın yandaki ilmeği beraber örüyorsun ve çok güzel bir model, yazlık bir model. Bir doladım. Son ilmeklerimi de ördüm. Evet. Model böyle. Biraz kamera arkasında ilerleyelim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, örgümü biraz daha ilerlettim. Şöyle görünümü.
Büyük bir parça hazırlamıştım. Bunun daha ilerlemiş hali. Gelirseniz onu da görelim. Evet arkadaşlar, bunu daha önce hazırlamıştım bu parçayı. Bakınız, yazlık bir model. Çok güzel bir model. Şöyle harika bir model. İstediğiniz şeyin üstüne giyebilirsiniz. Tişört olarak örebilirsiniz. Kazak olarak örebilirsiniz. Hatta elbise olarak bile örebilirsiniz. Şöyle çok güzel yazın. Çok güzel durur. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandıralım. Eleştiri, beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.